Merhaba çocuklar. Biz bugün oyun parkına geldik. Bugün bizim günümüz. Gönlümüzce eğleneceğiz. Yanımda da arkadaşlarım var. Bakın, mavi çocukla kertenkele. Onlar da çok mutlular. Değil mi çocuklar? Siz de çok mutlusunuz. Evet, ben de çok mutluyum. İlk defa Luna Park'a geliyorum. Ne? İlk defa mı geliyorsun? Oo, şaka gibi. Biz daha önce gelmiştik değil mi Baykuş Kız? Evet kertenkele çocuk. Niye beni çağırmadınız? Keşke beni de çağırsaydınız. Ben de gelebilirdim. Of, aklımıza gelmedi. Belki de sen burada yoksundur. Küstüm. Tamam tamam, küsme ya, özür dileriz. Tamam, şaka yaptım, şaka yaptım. Hadi gidelim. Oo, baksanıza çocuklar, burası kapalı. Oo, ne yapacağız şimdi? Ne yapmamız gerekiyor acaba? Siz biliyorsunuzdur. Evet, biliyorum ben. Buradan bilet almamız gerekiyor. Evet evet, bakın şurada bir amca var, görüyor musunuz? Evet. Demek ki oradan bilet alıp öyle geçeceğiz. Çok eğlenceli. Merhaba biletçi amca. Merhaba çocuklar. Hoş geldiniz. Bilet almadan giremezsiniz. Yoksa bu kapı açılmaz. Aa evet, biliyoruz. Bize 3 tane bilet verir misin? Pekala. 3 tane bilet veriyorum size. Al bakalım küçük kız. Sen de al. Al bakalım mavili mavili mor çiçek. Hadi siz de geçebilirsiniz. Ben şöyle geçeyim de açılsın bakalım. Tut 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 tut. Şimdi geçebilirsiniz. Aa, yaşasın, geçebiliriz. Hadi çocuklar, vakit kaybetmeyelim. Hadi kertenkele, niye gelmiyorsun? Hadi arkadaşım çabuk ol ya. Baksana zaman kaybediyoruz. Aa, sanki biraz korktum gibi de. <laughs> Ne? Korktun mu? Gerçekten mi korktun? Yok canım, sadece birazcık böyle ürktüm. Yoksa korkmak değil. Tamam tamam, geliyorum. Hadi gidelim. Bu çocuklar da burada korkacaklar. Ama neyse, kendileri bilirler. Neyse, ben kapımı kapatayım. Sonuçta buraya biletsiz giremezler. Kimse buraya biletsiz giremez. Hey dostum, merhabalar. Aç kapıyı da içeri girelim. Aa, öyle içeriye elini kolunu sallayarak giremezsin. Ne demek yani bu? İsteyen giremiyor mu? Her isteyen girebilir ama parasını vermesi lazım. Ama benim yanımda para falan yok. Ben korsanım. Hey dostum, hadi bakalım ya. Yap bir güzellik. Olmaz olmaz. Mümkün değil. Bu kapıyı açamam sana. Of, aç bakalım ya. Bak yoksa burayı kırarım. Hey dur bakalım. Sakin ol dostum. <laughs> Dostum diyor bana bir de ya. Ne diyecektim, sen bana öyle söylüyorsun. Aç şu kapıyı. Aç diyorum ya. Aç aç aç. Bak yoksa tekmeleyeceğim.
Oo, bütün yönetime seni şikayet edeceğim şimdi. Ne? Yönetim mi? Hemen kaçmam lazım buradan. Of, bunlarla da uğraşmak çok zor. La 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 la. Oo, la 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 la. Ay, gördünüz mü çocuklar ne kadar güzel dönüyor. Gerçekten çok mu güzel dönüyor? Bilmiyorum. Evet evet, hadi binelim, bir an önce binelim. Bence de binelim. Aa, ben binmesem olmaz mı? Ya olmaz kertenkele. Oyun bozancılık yapma. Ya oyun bozancılık yapmıyorum. Sadece ne? Sadece biraz korktun mu? Hayır, tabii ki de korkmadım. Hiç, hiç korkmuyorum ben. Hadi binelim. Galiba kertenkele çocuk biraz korkuyor. Çaktırma çaktırma. Gerçekten korkuyor gibi. Ki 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 ki. Of, ben ne yapacağım şimdi ya? Bunlara da bir şey söyleyemiyorum. Ben buna binemem, çok korkunç. Aa, merhaba çocuk. Merhaba, siz de kimsiniz? Ben buranın görevlisiyim. Ya öyle mi? Siz buralara biniyor musunuz? Oho, binmez miyim? Tabii ki çok biniyorum. Ya ben binmek istemiyorum ama arkadaşlarım benimle dalga geçecekler. <laughs> Evet, oluyor öyle şeyler küçükler arasında. Ne yapmam gerekiyor sizce? Yani istemiyorsan binmek zorunda değilsin tabii ki. Binmek istemiyorum. O zaman arkadaşlarına bunu güzelce söyleyebilirsin. Of, ama benimle dalga geçerlerse? Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ne söyleyeceksin kertenkele? Ben biliyorum galiba. Ben dönme dolaba binmek istemiyorum. Ne? Ben dönme dolaba binmek istemiyorum. Ya of, korkak şey seni. Niye böyle şeyler yapıyorsun? Hani hep birlikte burada oynayacaktık? Tamam baykuş kız ama yanından görünce, yani yakından görünce çok korktum. Seni korkak şey. Biz kendimiz bineriz. Hı. Of, keşke beni böyle üzmeseydiniz. Ha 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 ha. Şimdi şu çocukların hepsini öyle bir döndüreceğim ki kusturana kadar döndüreceğim. Yaşasın, yaşasın. İşte ben buyum. Yaşasın. Arkadaşlarım benimle dalga geçtiler. Çok üzgünüm. Keşke böyle olmasaydı. Neyse, şimdi onları izleyeceğim.
La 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 la. Uuu, dönüyoruz. Dönüyoruz. Uhu, çok güzelmiş değil mi baykuş? Evet mavi çocuk harikaymış. Kertenkele binmediğinde çok pişman olacak. Uuu, sanki biraz fazla mı hızlandı? Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ne söyleyeceksin kertenkele? Ben biliyorum galiba. Ben dönme dolaba binmek istemiyorum. Ne? Ben dönme dolaba binmek istemiyorum. Ya of, korkak şey seni. Niye böyle şeyler yapıyorsun? Hani hep birlikte burada oynayacaktık? Tamam baykuş kız ama yanından görünce, yani yakından görünce çok korktum. Seni korkak şey. Biz kendimiz bineriz. Hı. Of, keşke beni böyle üzmeseydiniz. Ha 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 ha. Şimdi şu çocukların hepsini öyle bir döndüreceğim ki kusturana kadar döndüreceğim. Yaşasın, yaşasın. İşte ben buyum. Yaşasın. Arkadaşlarım benimle dalga geçtiler. Çok üzgünüm. Keşke böyle olmasaydı. Neyse, şimdi onları izleyeceğim. La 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 la. Uuu, dönüyoruz. Dönüyoruz. Uhu, çok güzelmiş değil mi baykuş? Evet mavi çocuk harikaymış. Kertenkele binmediğinde çok pişman olacak. Uuu, sanki biraz fazla mı hızlandı? Ha ha ha, nasıl hızlandırıyorum ama. Hadi bakalım nasılmış şimdi görün. Ay, başım fena dönüyor. Bu çok hızlandı. Niye böyle oluyor? Aa, anlamıyorum. Şimdi düşeceğim. Ay, çok tehlikeli bir şey yaptık. Keşke binmeseydik. Bir o tarafa dönüyor, bir bu tarafa dönüyor. Anlamıyorum. Ne oluyor burada ya? Bunlar niye bu kadar çok hızlı dönüyor? Aa, şimdi düşecekler. İnanmıyorum. Kim yapıyor bunu? Aa, nerede? Kim yapıyor bunu? Arkadaşlarım düşecekler. Ay, inanmıyorum. Ah. Kertenkele bir şeyler yap, bizi kurtar. Çok kötü durumdayız kertenkele. Öleceğiz burada kertenkele, bizi kurtar. Sanırım bunu kimin yaptığını buldum. Hemen yakalayacağım onu. Evet, hızlıca gitmem lazım. Evet, sen yapıyorsun değil mi? Arkadaşlarımı üzen ve onları öldürecek olan sensin. Hemen bırak onu. Bırak elindekini, bırak, bırak, bırak. Bırak diyorum sana. Bırak diyorum.
Of! Seni aptal çocuk. Ne yapıyorsun sen böyle? Git başımdan ya. Arkadaşlarımı hemen bırak. Ne bırakacakmışım? Onlar binmek istediler. Onlar binmek istediyseler bile sen onları bırakacaksın. Böyle olmaz. Eğer arkadaşlarımı bırakmazsan polise şikayet edeceğim seni. Ne? Polis mi? Tamam tamam. Hiçbir şey yapmıyorum. Bıraktım. Tamam bak bıraktım. Bir daha arkadaşlarımı rahatsız etmek yok. Oh, sonunda durdu. Ay, ineceğim şöyle. Oo, başımın dönmesinden ayakta duramıyorum. Oh, çok kötüyüm. Mavi çocuk sen neredesin? Buradayım. Ah, ay buradayım. Çok fena başım dönüyor. Aa, düşeceğim şimdi. Çocuklar nasıl oldunuz? Hiç iyi değiliz kertenkele. Keşke seni de dinleyip hiç binmeseydik. Özür dileriz seninle dalga geçtiğimiz için. Ya önemli değil. Keşke binmeseydiniz. Ama cadı yapmış bunların hepsini. Ne? Cadı mı yapmış? Evet evet. Aynen. Bu kötülüğü başka kim yapabilir? Of. Baştan aklımıza gelmeliydi bu zaten. Neyse ki çözdük olayı. Bundan sonra daha dikkatli olalım. Evet evet. Bundan sonra daha dikkatli olalım. Evimize gidelim artık. Ben burada kalmak istemiyorum. Tamam. Hadi kalkın bakalım. Ben sizi kucaklayayım şöyle. Hadi hep birlikte gidelim. Oy. Şöyle güzel bir uyku çekelim. Çok yorulduk. Hadi bakalım. İyi uykular.